Merhaba arkadaşlar. Ee, burası İzmir'in Buca ilçesinin sınav parkuru. Şimdi sizinle hep birlikte bir parkur yapmak istiyorum. Aracı ilk oturduğumuzda yapmamız gereken şey öncelikle koltuk ayarımız. Ondan sonrasında da ayna ayarlarımı yapmam gerekiyor. Koltuk ayarımı yapmıştım. Ayna ayarım için kontak, yarım kontak yaptım. Aynalarıma bakıyorum. Evet, orta aynamı da ayarladım. Şimdi ilk önce kemerimi takıyorum. Aracım debriyajıma bastım, boşta mı diye kontrol ettim. Sonrasında çalıştırdım. Çalıştırdıktan sonra hem debriyajı hem frene basıyorum. Öncelikle el frenini indirdim. Daha sonra aracımı bire aldım. Çıkış sinyalimi veriyorum. Verirken de gözüm sol aynada. Arkadan gelen bir araç var mı diye bakmalıyım. Ortadan baktım, soldan da baktım. Kimse yok. Debriyajımı hafif saldım. Motor sesini duyunca freni saldım. Şimdi hafif gaza vererek aynayı da kontrol ederek çıktım. Şimdi bu yol üzerinde diğer sınav araçları da var. O yüzden ben şerit taştığım için sol sinyal verdim. Yine aynama baktım. Yerime geçmek için önce aynama bakıyorum. Daha sonra sağ sinyalimi verip şeridimin içine giriyorum. Bu köşeye kadar birinci viteste gitmenizi istiyorum çocuklar. Ama ikiye alabilirsiniz. Burada durma durmamız gerekiyorsa bire almamayı unutmamak kaydıyla. Sağ sinyalimi verdim. Gelenler var. Önce debriyaj, sonra frenle tam kaldırımın ucuna gelecek şekilde durdum. Evet, şimdi kimse yok. Debriyajımı saldım. Direksiyonumu çevirmeye devam ediyorum. Kendi şeridimin içinde dönmeliyim. Sağa dönüşler dar arkadaşlar. Sola dönüşler geniş. Biraz gaza dokundum. Devrimin yükseldiğini, hızımın yükseldiğini anlayınca iki. Debriyajı hafif saldım ve gaza dokunuyorum. Şimdi sınav aracını gördüm. Soluma bakıyorum. Solum dolu. O zaman hafif frendeyim. Şimdi boşaldığını gördüm. Sol sinyal verip bunu geçebilirim. İstersen bunun arkasından da takip edebilirim. Bu size kalmış artık sınav anında. Şimdi tekrardan yerime geçmeliyim. Aracı gördüm. Her iki farını da sinyalimi verdim. Ve yavaşça yerime giriyorum. Şimdi en önemli konu burası arkadaşlar. Burada biz sınavda yüzde yüz birde dönüyoruz. Önce ayak frende, sonra debriyaja bastım. Sinyalimi verdim. Aracımı bire alıyorum. Soldan bir fren sesi duydum. Bir araç var. Onu da gözlemliyorum. Karşımdan gelen var. Onu da gördüm. Şimdi sağdaki kaldırımı takip ederek onunla eşitlediğim anda direksiyonumu geri açtım.
Şimdi biz ikinci vitese genellikle bu kasisi geçtikten sonra yokuşta alıyoruz. Şimdi bu aracın yanından geçerken şerit taşıyorsam sol sinyalimi verdim. Tekrardan sağ sinyal verip ayna kontrolüyle birlikte yerime geçtim. Artık hızlanmaya başlıyorum. Burada aracımın devir saati iki buçuğu görene kadar gaza basıyorum. Aracım iyice güçlenmeli. Şimdi artık debriyaj iki. Kaldırıyorum ve gaza devam ediyorum. Burada hızımızı otuz otuz beş aralığında tutmamız yeterli. Yolu iyi gözlemleyebilmelisiniz arkadaşlar. Sadece önünüze bakarak olmaz. Aynadan arkamdan geleni, karşımdan geleni, yan sokaklardan çıkabilecek araçları görmeliyim. Tabelamı gördüm, kasis işaretini de gördüm. Şurada bir çukurumuz var. Buradan bir de geçersem aracım daha az hasar görmüş olur. Şimdi tekrardan bir de olduğum için gaza bastım. Devir iki buçuk kaldırdım. Şimdi burada sadece gazı kesmem yetti. Ön tekerlek geçince tekrardan gaza bastım. Yokuş yukarı çıkarken ki kasislerde gazı kesiyoruz. Yokuş aşağı olanlarda frene basıyoruz. Şeritimdeki aracımı gördüm. Önce aynaya, sonra sinyalimi verdim. Geçtim. Yine aynaya baktım. Sağ sinyalimi verdim. Kendi şeridime geçiyorum. Artık önüm boş. Biraz gaza basabilirim. Sınavdaki hız limitimiz bu arada elli. Onu da belirtelim. Sınav sürem otuz beş dakika. Buna araç tanıtımı, kaput bagaj tanıtımı dahil, parklarımız dahil toplam süremiz otuz beş dakika. Şimdi bu viraja girerken ben bir saniyeliğine gazı kesiyorum. Viraja girince tekrardan gaza basıyorum. Bir viraja girerken mutlaka ki hızımızı bir miktar düşünmeli, düşürmeliyiz. Eğer aracım otuz kırk arasındaysa hızı, gazı kesmem yeterli olur. Ama daha yüksek bir hızdaysam mutlaka frene ihtiyaç duyarım. Şimdi kırmızı araç çok başta durmuş. Benim bunu sollamam gerekiyor. Kesik çizgilerdeyim. Aynaya baktım, geçtim. Şimdi bu beyaz aracı geçince Sağ sinyal verdim. Debriyaja bastım. Bakın sinyalim kapandı. Tekrar vermek zorundayım. Çünkü benim o verdiğim sağ sinyal şerit geçişi içindi. Kapandıysa ben tekrardan sağ sinyal vermeliyim. Durdum, sinyali kapattım, dörtlümü yaktım. Aracımı boşa alıp debriyajdan ayağımı çekiyorum. Burada yaklaşık olarak bir otuz kırk saniye kadar hocalarımız bekletiyor. Ondan sonra çıkışa hazırsanız çıkabilirsiniz diyor. Biz de çıkalım. Aracımı bir aldım. Dörtlümü kapattım. Çıkış sinyalimi verdim. Gözüm solda. Bir aracın sol şeride çıktığını gördüm ama benim önüm açık olduğu için buradan devam edeyim. Evet, çıkış yapınca da sinyalimi kapatabilirim. Bakın fren lambalarını yaktı. Benim sola çıkmam gerekiyor. Demek ki onun önünde bir araç durdu. Aynamdaki aracı gördüm. Her iki farını da görüyorum. Demek ki geçebilirim. Artık buraya çıkınca ben biraz çabuk davranmalıyım. İkiye aldım. Düz çizgiye gelmeden aynamı kontrol ettiğim yerime geçtim. Sınavda sizinle birlikte birçok araç, sınav aracı sınava çıkıyor. Benim onlarla takip mesafemi iyi korumam gerekiyor. Takip mesafesine şu şekilde bakıyoruz. Önümüzdeki arkadaşımızın, aracın arka tekerleklerini görecek kadar yaklaşabilirim. Arka tekerleklerini görmüyorsam takip mesafesini aşmışım demektir. Bakın şu anda hızımız kırk iki ve gayet normal bir gidişimiz var. Sınav için uygun. Hafif gazı kestim viraja girerken. Viraja girdiğim anda tekrardan gaza dokundum. Şimdi öndeki araç yavaş gittiği için ben de gazı kesiyorum. Ama artık bu benim sürüşümü çok yavaşlattığı için ben bunu sollamak istiyorum. Soluma baktım, sinyalimi verdim ve artık gidiyorum. Tekrardan aynama baktım. Aracın iki farını da görüyorum. Sinyalimi verdim ve geriye geçtim.
Önce birazcık gazı kesmeyi kestim. Sonrasında hafif ihtiyaç halinde hafif frene dokunuyorum. Ortadaki aynama baktım, kırmızı araç arkamda. Solumdan gelen kimse yok. Burada şerit daralıyor arkadaşlar. Sağ taraftan dikkatlice kaldırım hizasında kaldırımımızı kendimize e, hedef seçip onun etrafında dönecek kadar direksiyonu sağ yaptım. Sonrasında topluyorum. Sık aralıklarla ayna kontrolü yapmalısınız. Sağınızdan motorcu geçebilir. Soldan yan şeritteki araçları görürsünüz. Orta aynadan arkadaki araçla olan mesafenizi görürsünüz. Şimdi yokuş başladı. Artık gazı kestim. Çok ufak. Aracımı kontrol edebilecek kadar frene dokunuyorum. Hızım şu anda otuz altı. Gayet iyi. Şimdi hafif salarsam freni biraz daha hızlanabilirim. Hala tatlı bir frendeyim. Şimdi şu otobüs durağını görünce önce sağ sinyal, ardından da debriyajı ekleyin çocuklar. Geçiş hakkı soldaki aracın. O aracın nereye döneceği sola döneceğim diyor. Ben bu yerdeki beyaz çizgi ya da kaldırımı kendinize baz alın. Onun etrafında dönecek kadar hafif frenle döndüm. Dönünce direksiyonu açtım ve debriyajı bıraktım. Gaza dokundu dokunmadı arasında dokunuyoruz burada. Çünkü önümde de bir sınav aracı olduğunu gördüm. Çok dokunursam ona yaklaşacağım. Bakın o da fren lambaları yanıyor. Frenle gidiyor. Yavaş tabelası var. Hafif frene dokundum. Kasisin önünde bıraktım. Bu şekilde fren salarak da geçebiliriz. Şu anda yaklaşırken frene dokunduk. Şu anda debriyaja bastım. Kasisi geçerken freni bıraktım. Sonrasında da debriyajı bıraktım. Bu şekilde de kasislerden geçiş yapabiliriz. Yokuş aşağı kasislerinde. Yine fren yaptım çünkü öndeki arkadaşım da frenli gidiyor. Debriyajı ekledim çünkü benim aracım çok zayıfladı. Sol sinyal verdim. Sağdaki araca baktım. Debriyaj sonda hafif frenle geçiş yaptım. Şimdi debriyajı salıp gaza geçeceğim.
Bakın aramızdaki takip mesafesini hiç bozmuyorum. Yine frene bastık. Bu duvarı geçince hafif sağlı geliyorum. Çünkü aşağıdan otobüs dolmuş dönebiliyor. Frendeydim. Sinyalimi verdim. Debriyajı ekledim. Bakın burada hafif frene boşluk bırakıp önce sağa sonra sola bakıp kimsenin olmadığını gördükten sonra frenin hafif boşluğuyla döndüm. Şimdi frendeyken debriyajı saldım ve ihtiyaç halinde şu anda fren ya da gazı kullanacağım. Gaza geçemiyorum. Öndeki arkadaşım frenle gidiyor. Burası tek şeritli bir yol arkadaşlar. Ve burada düz çizgi var. Asla sollama yapmıyoruz. Köşede yaklaşınca sinyali verdim. Frendeyim. Dönüşe yakın debriyajı ekledim. Bakın aynamla duba yan yana geldi mi artık dönüş başlamıştır. Frene hafif boşluk verdim ama ayağım full debriyajda. Beyaz araçla yan yana gelene kadar sağlı, beyaz araçla eşitleyince direksiyonu topladım. Debriyajı hafif salarken gaza da dokunuyorum. Şimdi artık debriyajımı saldım. Dönüşlere yirmi yirmi beş metre kala sinyal vermelisiniz arkadaşlar. Sinyalimi veriyorum. Önce sola baktım, kimse yok. Artık debriyaja basıyorum. Arkadaşım beni yavaşlattı. Biri aldım. Sağda kimse yok, yukarıda kimse yok. Orta kavşağa geçerken çevirdim. Bakın dönüşlerde rahat bırakın direksiyonu. Kendisi açılsın. Biraz gaza bastım. Şimdi iki. Yokuş aşağı inişlerde vites yükseltmek istediğimiz zaman çok da gaza basıp devrimizi iyice yükseltmemize gerek yok. Şu anda hafif dokundum. Ve bakın debriyaja bastım. Boş karşısı. Çek debriyajı, geç gaza. Bu kadar. Bakın araç üçü aldı. İyice gaza basıp aracı bağırtmama gerek yok. Ama yokuş yukarı çıkarken lütfen vites yükseltebilmek için gaza biraz daha yüklenmemiz gerekiyor. Sağda otuz tabelasını gördüm. Frene dokundum.
Ve şu anda debriyajı ekleyip boş, sol aşağı. Debriyaj frenle geliyorum. Hafif freni saldım. Geçiş yaptıktan sonra da debriyajı saldım. Ama yine frene geçiyorum. Öndeki arkadaşımla mesafem çok yakın. Debriyajı eklemek zorunda kaldım. Frene dokunduğumdaki titreme sesini duydunuz mu arkadaşlar? O titreme ya freni sal diyor, salamıyorsan debriyajı ekle diyor. Ben de salamayacağım için yakın olduğundan dolayı debriyajı ekledim. Tekrardan biraz gaza dokundum. Bu kadarı yeterli. Şimdi debriyaj boş karşısı. Debriyajı salıp gaza geçiyorum. Yokuş aşağı olduğu için hafif frendeyim. Hızım şu anda kırk dört. Sokak aralarından çıkan var mı diye gözümün ucuyla yokuştan inerken bakmalıyım. Her köşede arkadaşlar. Bakın buradan sağdan gelen var mı diye görmelisiniz. Şimdi artık görmediğim bir yola döndüğüm için önce frenle yavaşlıyorum. Şimdi debriyaja basıp ikiye aldım. Debriyajı hemen salmıyorum. Yavaş yavaş ayağım frende. Şimdi freni saldım, gaza geçtim. Soldan gelen yok, onu gördüm. Hafif dokunuyorum. Bakın bu arkadaş biraz çıktı ama durdu. Şimdi önümde takip ettiğim bir araç olmasaydı biraz daha gaza dokunabilirdim. Şu anda tek şeritli yol olduğu için de sollayamıyorum. O zaman siz de ne yapacaksınız? Bu arkadaşımızın hızına ayak uydurarak sürmemiz gerekiyor. Hafif frendeyim. Artık kavşağa yaklaşıyorum. Araca da yaklaşıyorum. Bakın titreme sesi geliyor. Debriyajı eklemek zorunda kaldım. Aracım yavaşladı. Şu anda on üç on ikiye düştü. bire aldım. Soldan gelen yok. Debriyajı yarıladım. Gaza basıyorum. Artık debriyajı saldım. Sağdan da gelen yok. Lütfen biri aldıktan sonra gaza basın. Korkmayın. Sesi duydunuz. iki. Şimdi orta şeritten buradan geliyoruz. Hoca burada bize sağa geçin diyor. Sağıma baktım. Sağ sinyalimi verdim. Kaldırımla sarı çizgi arasında ortalıyorum. Ve uygun yere geldiğimde biraz fazla frenle ani fren yapıp duruyorum. Sinyali kapattım, dörtlüyü yaktım ve aracımı geri aldım.
Kural bu şu arkadaşlar. Kaldırıma değmeden, sarı çizginin dışına çıkmadan aracı yirmi beş metre kadar geri getirmemiz isteniyor. Şimdi sadece geri gelmek yeterli değil. Benim ayna kontrollerini, kontrollerini yaparak gelmem lazım. Sağ ayna, orta ayna, sol ayna. Sağ, hafif sadece freni saldım. Sağda düz gittiğimi görüyorum. Ortaya baktım, bir dolmuş geliyor. Evet, onu solumda da gördüm. Tekrar sağdayım. Evet, biraz durayım, dolmuş geçsin. Tekrar devam ediyorum. Sağa girdiğimi düşünüyorum. Hafif sol yaptım. Sonra düzeldim. Hoca bize burada dur diyor. O dur diyene kadar ben gelmeye devam ediyorum. Evet, durabilirim. Hoca bize tekrardan çıkabilirsiniz diyor. Aracımı bire aldım. Dörtlümü kapattım. Sol sinyali verdim. Kırmızı aracı gördüm. Tamam, o çıktı. Debriyajı saldım. Bakın önümde araç var. O yüzden ben bunu bir tur çevirmek zorundayım. Şimdi gaza basıyorum ve ikiye alıyorum. Şimdi bu kavşakta soldan gelenin yol hakkı. Frene dokundum. Debriyaja bastım. Artık kimse yok. Debriyajı salıyorum. En uzak noktaya bakın arkadaşlar. Kimse yok. Yolun sağında sağdan dönecek şekilde döndüm. Sinyalleri kendinize kodlayın arkadaşlar. Mesela bu otobüs durağından sonra sağ sinyal vereceğim gibi. Çünkü artık parkur bitti. Park alanına geçiş yapacağız. Tabelaya bakın. Sağ için ok vermiş. O zaman benim bu ok için sinyal vermem gerekiyor. Geçiş yapana kadar da sinyalim yanmalı. Şimdi kapatabilirim. Artık park alanına doğru yaklaşıyoruz. Şeridimi ortaladım. Ortadan gidiyorum bakın. Artık gazı kesip tatlı bir frene geçme zamanı. Dokundum. Yanına şimdi debriyaj ekledim. Ve artık sinyalimi vermeliyim. Hızım düştü arkadaşlar. Ne yapacağım? Biri alacağım. Sola dönüşler geniş. Kaldırım. Aynam kaldırımı geçtikten sonra çevirmeye başladım. Dönünce gaza dokunuyorum ve debriyajı bırakıyorum. Bizim park alanlarımız iki, üç ve beş numara. Şu anda iki numara dolu. üç numaraya gidelim. Evet, şu anda üç de dolu. O zaman beşe gidelim.
Artık burada aracı ikiye almayalım, birle gidelim. Çünkü bir daha dur kalk yapacağız. Şimdi sağ sinyalimi verdim. Arkadaşlar bakın birinci değil, öndeki duba. Aynamla ucuca gelince durun. En rahat dönüş bu şekilde. Sağ sinyalimi verdim zaten. Tam sağa dönüyorum. Hafif debriyajı saldım. Ayağım gazda. Hiç burada fren kullanmıyorum. Bakın döndüm. Topla. Düzü bulduğum anda aracımı topluyorum. Şimdi şu ortadaki dubaya yapalım. Dubayla arama bir kapı mesafe koydum. Hafif debriyajı salarak gidiyorum. Onu ben arkadan köşede yakalamalıyım. Hafif kafamı kaldırdım koltuktan. Şu, evet, ucunu yakaladım. Artık komisyon burada iniyor. Ben önce aynamı ayarlayayım. Full aşağı indirdim. Hafif içeriye doğru sola alabilirim. Arkadaşlar park yapacağınız yer sağ tarafta olduğu için önce direksiyonumu sağa çeviriyorum. Aracımı geriye aldım. Sol aynadan bana en yakın mavi dubayı görene kadar geri geliyorum. Mavi duba aslında benim arkadaki aracın kaldırımdaki köşesi diyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçek hayatta biz onu onunla eşleştiriyoruz. Birinci dubayı gördüm, o değil. İkinci dubayı bu aynadan bakıyorum. Dubayı tam arka kapımın ucuyla ucuca gördüğüm anda durdum. Bakın dubayı tam dibinde görüyorum. Kapının tam kapıyla tam ucuca. Tam sağdaydım. Şimdi direksiyonumu topluyorum. Şimdi artık bu aynaya geçiyorum. Evet. Buradan baktığınızda arkadaşlar bizim aynamız dubayı bir tık geçecek. Bir tık. Aynı zamanda aynaya da baktığınız zaman öndeki kapı kolunu, kolu yerdeki mavi çizginin üzerine geliyor. Ama kapı kolunun yarısı arkadaşlar, hepsi değil. Şöyle bakıyorum. Bir tık daha gelmemi istiyor. Evet, işte bu. Bu ekranı unutmayın. Artık düzün de hükmü bitti. Benim aracımın arkası girdi, gövdesi girdi. Şimdi ön kısmını içeriye alabilmem için tam sol yapıyorum. Freni saldım. Hafif hafif bakın, öndeki dubaya da bakın. Değme ihtimalim olabilir. Evet. Şimdi geliyorum. Ne yapacağım? Kaldırımla kendimi eşleyeceğim. Arada hafif fren dokunuyorum ki hızlı kaçmayayım diye. Şimdi ben böyle durursam şu anda görüyorum ki kaldırımla aracım eşit değil. Demek ki biraz daha gelmeliyim. Geldim. Bir an öne baktım. Bakın bu duba direksiyonun ortasında. Hayır. Biraz daha gelmem gerekiyor. Hem buraya baktım, bir daha önüme bakıyorum.
Evet, şimdi oldu. Duba tam direksiyonumun dışında. Buraya baktığım zaman da kendimi eşit görüyorum. Parkıma şu anda tamam diyebilirim. Direksiyonumu toplayıp aracıma parkıma tamam diyorum. Hoca da dışarıdan onay aldığımız zaman hoca bana çıkabilirsin diyor. Öncelikle sol sinyal verdim. Direksiyonumu tam sol yaptım. Aracımı bire aldım. Önce debriyaj salıyorum. Bakın hafif gazdayım. Böyle dönüp tekrardan duruyorum ve komisyonları alıyorum. Tekrardan devam edeceğim. Debriyajı saldım. Gaza dokunuyorum. Yavaş yavaş bakın direksiyon kendi kendine açılıyor. Şimdi buradan L parka geçiş yapacağız. Önce şöyle bir köşede durayım. Sinyalimi vereyim. Kaldırıma geçmeden duracağız arkadaşlar burada. Şimdi içeriden gireyim ve iki numaraya park yapayım. Debriyajı saldım. Hafif yürüyorum. Bakın soldaki aynam dubayı geçtikten sonra çevirmeye başlıyorum. Asla sert direksiyon hareketi yok. Bakın dönünce toplayın. Şimdi öncelikle şurada bir durayım. Benim sizden istediğim bu dubayla ayna arasında bir kapı mesafe olsun arkadaşlar. Bir kapıdan daha az ya da bir kapıdan daha çok bu tarafa yanaşmayalım. Şimdi buraya biraz yakın diye düşünüyorum. Hafif direksiyonumu açıp aradaki mesafeyi açmaya çalışıyorum. Tekrar düzelttim. Şimdi burada direksiyona yattım. Dubayı gözden kaçırdığım anda durdum. Evet, yeri de kontrol ettim. Dubayla aracımın arasına baktım. Şu anda şu mesafeyi gördüğüme göre ben artık parkıma başlayabilirim. Komisyonlarımız yine burada iniyor. Aracı geriye aldım. Sağ tarafa park edeceğim için sağa çevirdim. Önce debriyajı saldım bakın. Debriyaj titremeyecek. Bu mesafe benim için yeterli. Burada tuttum. İlk önce gireceğim dubaya bakıyorum. Değmediğini gördüm. Artık önden dolaşıyorum. Öndeki dubalarla mesafem güzel. Şimdi bu taraftaki aynaya geçiyorum. Bakın yerdeki sarı çizgiyle gittikçe eşitlenmeye başlıyorum. Aracımı sarı çizgiyle eşit gördüğüm anda durmalıyım. Artık topluyorum direksiyonumu. Aracımı içeriye alıyorum. Buradaki amaç her iki sarı çizgiye değmeden içeriye aracımızı almak. Aracımızın burnu bu dubaların içine girecek arkadaşlar. Bakın şu sağdaki dubayı yaklaşık bir karış kadar şu camın köşesinde gördünüz mü? Parkınız içeriye girmiştir. Şimdi hocamıza yine tamam dedik. Hoca da çıkabilirsin dedi bize. Sağ sinyalimi verdim. Bire aldım. Aynı girerken yaptığım gibi dubaya kadar düz geliyorum.
Durdum. Şimdi tam sağ yapıyorum. Soldaki arkadaşıma baktım, o duruyor. O yüzden ben döndüm. Döndüm. Döner dönmez duruyorum. Bir buçuk yapıyorum. Komisyonun araca binmesini bekliyorum. Sonrasında boşsa buradan, değilse buradan çıkış yapacağım. Ama her halükarda sol sinyal vereceğim. Arkadaşımın çıkış yaptığını gördüm. O yüzden ben tam sola kırıp Dubai'yi geçene kadar solda, geçtikten sonra direksiyonumu topluyorum. Artık yolun sonuna geldik. İkiye almamıza gerek yok arkadaşlar. Bir de ilerliyoruz. Şimdi bu arkadaşımız bizden daha önde. Onun geçişini beklemeliyim. Ben sağa döneceğim. Sağ sinyalimi verdim. Hafif frendeyim. Çünkü yavaşladım. Yola bakıyorum. Çünkü ana yol orası. Ben ara yoldayım. Geçiş üstünlüğü onların. Full debriyajdayım. Dönerken hafif saldım debriyajımı. Bu iki çizginin arasında dönüyorum. Dönüş yaptıktan sonra direksiyonumu açtım. Buradaki araçlardan dolayı sol sinyal verdim. Çünkü şerit taşıyorum. Kapattım. Tekrardan yerime geçerken aynama bakıp sağ sinyal verdim. Artık sınavımız bitti. En son sağ sinyal verip durana kadar sağ sinyal yanmalı. Önce debriyaja, sonra frene bastım, durdum. Sinyalimi kapatıyorum. Aracımı boşa alıyorum. Debriyajdan ayağımı çektim çünkü vitesimi boşa aldığım için. Kontağımı kapattım. Kapattıktan sonra da aracımı mutlaka debriyaja basıp bire almalıyım. El frenimizi de çektik. Sınavımız bitti. Herkese başarılar diliyorum.